Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hep bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. 3 gün önce kayak merkezlerine verilen izinle Demet Akal'ın kızı Hira ile soluğu Uludağ'da aldı. Uludağ'da çekilen fotoğraflarını Instagram hesabından paylaşan Demet Akal'ın bu görüntülerine kısa sürede binlerce beğenme ve yorum geldi. Ailesiyle çekilen Demet Akal'ın bu fotoğrafları hayranları tarafından çok sevildi. Demet Akal'ın ailesiyle ve arkadaşlarıyla birlikte çekilen fotoğraflarını bir araya getirerek sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.